Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle takımımı göstereyim. Bu takımla sahaya çıkacağız arkadaşlar. E, form durumuna göre bir takım yaptım tabii ki. E, C'ye gelen birkaç tane oyuncu var. Ronaldo, Mbappe gibi. Onun dışında çoğunun kondisyonu B ve A. E, Messi ile oynamıyorum. Bruno Fernandes'i tercih ettim arkadaşlar. Ben Messi'nin ikonuyla da oynamıyorum. Ki zaten yüz birlik olan Kulüp Selection kartı bence Messi'nin ikonundan daha iyi. E, bence bu ikon kartını kakaladılar ama bir bokluk var o ikon kartında. E, güvenmiyorum, oynamıyorum arkadaşlar. Tabi B geldiği için avantajlı oluyorsunuz. Çünkü hep yükselişte geliyor. Her neyse, bin yüz puanlı rakip geldi. E, Ahmet diye bir rakip izliyor, sonra da buradan selamlar olsun. Ki büyük bir ihtimal izler gelip kanala adımı gördüyse. Şimdi şöyle bakalım bir. E, tamam. Dur, Matthäus alalım Ndombele yerine. Aynen. Şimdi şöyle rakibin takımını da göstereyim arkadaşlar. E, siz bakarsınız durdurup. Mbappe'yi koymuş forvete ya. Çok iyi kaçıyor var ya. İç saha, ben şunu seçeceğim onunkini de. Tamam dedim, ilerledim. Bu arada arkadaşlar bu formalar sadece ben seçtiğim şekilde bende gözükebiliyor. Rakip de kendine göre ayarlayabiliyor. Yani ikimize de farklı gözüküyor formalar, haberiniz olsun seçimimize göre. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Size seyir zevki yüksek, kendime de bol pozisyonlu bol gollü bir maç diliyorum arkadaşlar. Umarım bağlantı sıkıntısı çekmeyiz. Rahat rahat maçımızı oynarız ve kapatırız videoyu. Rakibin stadındayız. Ali Sami Yen'deyiz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Gerçekten skoru çok merak ediyorum. Rakibin takımı da iyi çünkü. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Şimdi şöyle Arnold tut onu. Ara pas atacak. Ya abi. Ama nereye attı onu anlamadım. Şimdi Bruno Fernandes. Şimdi şöyle verdik. Matthäus dön artık oğlum. Daha önce oynadığın topu biliyorsun. Oğlum oraya değil. Nedved attım ya. Şimdi eyvah. Tamam aldık Carlos. Bize sakin. Messi'ye omuz koyarsın. Galiba Messi o. Evet, Ronaldo gördüm, pas istedi. Şimdi Bruno Fernandes. Atabilirsin aslanım bence. Şimdi Nedved koş. Çek topu Carlos. Ver şimdi Nedved, harikasın. Harikasınız. Çok iyi pas yaptık. Ah be Carlos. Yapma canım. Yapma canımın içi. Atabilirsin. Arnold. Evet bizde. Çok güzel. Ufaktan bir kastı ama olur böyle şeyler. Sinirimi bozmayacağım. Hadi lan. Carlos indirirsin. Adamsın be. Nasıl soktun oraya o bacağı lan? Carlos çok iyi ya. Biraz güçlü olsa. Ah be Nedved. Bir atsan gole gideceğiz. Ve koyarsın onu. Tabi adam Messi ile ikili mücadeleye girmiyor yani. Haklı. Şimdi Hernandez tuttuk orayı. Hernandez'den çok memnunum ya. Abi böyle bir kart yok. Çok hızlı ya. Cruyff. Cruyff diyorum. Ağzımla söylüyorum. İndirdik. Bruno Fernandes yapma oğlum. Nasıl kaçırdın lan?
Bruno Fernandes yapma ya. Sen atamazsan ben atamazsam kim atacak bu golü? Ya bizi yine maçtan atacak herhalde bu uygulama. Sağ olasın. Bakın inşallah maçtan falan atmaz ya. Kayıttayken genellikle böyle maçtan falan atıyor. Matthews. Şimdi verdik pasımızı. Arnold oraya değil ya. Ortaya attım anasını satayım. Şimdi Bruno. Nedved. Oralara atmıyorum ama. Hernandez sen bir var ya, sen makinasın ya. Şimdi Arnold at lan hemen. Güzel bir pozisyona girebiliriz. Ya Cruyff. Çok kırılgansın bir aslanım. <gasps> Messi'ye bak nasıl kaçıyor. Tut onu. Kaydım. Abi çok rahat yemedik mi lan golü? O kadar da bastık, izleyelim geçmezse. Çok iyi girdi. Burada nedense bırakmışım ya. Ben de anlamadım. Çok rahat girdi içeri. Helal olsun, güzel gol attı. Sakin oynadı. Vieira ile verdim pasımı. Cruyff at hemen. Helal. Bruno at. Ronaldo. Bruno. Ya be Ronaldo. Düşecek yeri buldun ya. Bruno. Bruno. O ne biçim aşırtma Bruno. O ne biçim aşırtma ya. O kadar girmemesi lazım abi. Normal doldurdum tüpü. Bruno ya. Bugün çok kaçırdık ya. Aha. Cristiano Ronaldo. Çok güzel gol. İzler mi acaba? Biz izledik. Böyle çarptı Cruyff'ten ve Ronaldo çok temiz vurdu ya. Helal olsun. Cristiano Ronaldo. bir bir. Eşitliği sağladık. Rakibin vuruşuyla tekrardan maça başlıyoruz. Bir yere tuttuk ortayı. Ortaya tutalım. Önemli olan orta. Evet Bruno Matthäus harikasın. Şimdi oğlum Cruyff'a değil Ronaldo'ya attım ya. Orada ne güzel üçgen kuracaktık. Şimdi Patrick Vieira. Nedved'e atmadım ama. Cruyff. Cristiano Ronaldo çok iyi gol. Çok iyi gol. İzlemeyelim, geçelim. Gerek yok. iki bir arkadaşlar, çok iyi gol. Böyle devam ya. Güzel de maç oluyor ha. Seyir zevki yüksek bence. Bu arada çok sakin oynamıyor mu ya? Oy, otomatik kayma ve faydaları diyecekken topu alamadık. Allah'tan pas attı ama değdi mi acaba attığına? Oliver Kahn, hiç güven vermiyorsun aslanım, dik gitsin şu top. İlk yarı iki bir bitti. Bakalım oğlum Oliver Kahn ne yaptın lan? Çok sert atmadı mı? Ya yüzde seksen dokuz isabetli pas yüzden var abi. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? Daha ne yapalım abi? Yani çatır çutur oynuyoruz.
Hadi bakalım. Birazcık daha pozisyona girebiliriz. Şimdi Cruyff, Messi, şey Bruno. Şimdi Bruno. Hadi Bruno bak bugün çok kaçırdın zaten. Bari pas at. Nedved hayır. Arnold. Matthews Arnold. Oy çok iyi çıktık. Ah be Matthews. Bir atsın o pası zaten. Kral olacaksın. Mbappe o kadar da değil. Çok rahat geçiyor. Hadi ya abi tamam atacaksın oyundan anladım. Ya at da kurtulayım ya. Ya kayıttan oluyor bunlar arkadaşlar. Sadece bende kasıyor. Allah'ım ya Rabbim rahat rahat oynayamıyorum ya. Bütün kayıt programlarını denedim. Bu biraz iyiydi. Bu da bozdu son zamanlarda. Al Beko. Bir de sıfırladım uygulamayı ha. Öyle girdim videoya. Hiç bana mısın demiyor vallahi. Atacak altmışıncı dakikada. Şimdi bastık. Arnold çok iyi orta yapar. Var ya golü yemiştik de Allah'tan faul verdi. Offside'mış. Ama çok iyi orta ya vallahi. Arnold abi inanılmaz bir orta kabiliyeti var. Yukarı atalım diyecektim. Abi nasıl hissettin ya? Kahin misin anasını satayım? Beko, Carlos. Bruno, Carlos'un ortaları da çok muz. Patrick Vieira, Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff. üç bir. Çok iyisiniz çocuklar. üç bir. Güzel maç oluyor. Durdurdu bakalım ne olacak. Çıkacak mı acaba maçtan? Dur çıkmayacaksa değişiklik yapalım. Yapacak bir şey de yok aslında pek. Bakalım şöyle. Değiştirelim mi? Messi alalım mı acaba? Hadi Messi alalım. Bruno zaten çok kaçırdı bugün. Rummenigge, Mbappe var ama abi yorulmamışlar ki bizimkiler. Değiştirmeye gerek yok şu an. Zaten daha erken. Ben yetmiş beş gibi değişiklik yapıyorum. Daha elli dokuz altmış bile olmamış yani. Hadi bakalım. Güzel savunursak belki bir dördü falan atarız. Beko hemen at ama. Çok kontrol falan etmiyorum. Oğlum oraya değil ya. Messi salak mısın? Atarsa gol. Tutalım Arnold. Şimdi Arnold. Oy! Oliver Kahn. Nasıl tuttun lan onu? Balon. Ulan hiç güven vermiyor diyorum da adam vallahi çatır çutur oldu, helal olsun. Rakip de etkili gelmeye başladı. Umarım savarız artık şu hata. Bakalım. Güzel orta gol getirir. Vieira hemen basıyorum ama atacak benim maçtan ya, belli oldu. Basıyoruz. Nedved. Adamsın. Hadi Nedved. Oyalanma. Şimdi Ronaldo. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Johan Cruyff çok hızlı. Çok hızlı Cruyff. Cruyff olmadı ya. Ulan köşeyi de hedef aldım. Nedved tutun. Ulan nasıl bizde kalmaz o top? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ya Cruyff nasıl atamadın onu ya? Bir de kalenin ortasına vurdu. Ben köşeye atmıştım. Matthews kaptırdık. Şimdi gol gelebilir. Adamsınız. Messi çok klas bir çalım ama işte Ronaldo bir çıktı girdi oradan. Atacak pasını ve gol. Ama iyi de direndik yani. üç bir, üç iki oldu. Umarım böyle biter. İzleyelim golü. Rakibin gollerini izlemeyi seviyorum ben. Mbappe burada iyi girdi içeri. Vallahi güzel gol. Tertemiz attı adam. Şimdi Cruyff niye durdurdun oğlum? İyi yaptı iyi. Forvetleri değiştirelim biz de. Tamam. Şimdi değiştirebiliriz. Aynen. Rume'yi alacağım. Bir de Mbappe'yi alacağım. Şöyle ikisinin yerini değiştirelim. Mbappe'de zayıf ayak yok diye biliyorum ama Rummenigge'de var. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Kalan on üç dakikada. Mbappe verdi ve maça başladık. Patrick Vieira, Messi. Şimdi şuraya at. Rume at. Gol. Ya gol diyoruz. Mbappe malı. Bir adamı geçemedi orada. Eyvah eyvah. Çok tehlikeli. Şuraya atacak. Adım gibi eminim. Yani atacak ya da geçmeye çalışacak. Başka bir şey yapamazdı orada daha fazla bence. Rummenigge oyu çok iyi top. Mbappe biraz hızlanabilirsin bence. Nereye attın lan? Arnold. Şimdi Rummenigge. Vurma. İptal ettim de işlemedi ya. Neyse güzel zamanı yedik. Ya oğlum. Atabiliriz aslında da neyse bakalım. Abi çok riskli şu an var ya. Bir tane atsa işimiz bitti. Bizim de bir tane atsak onun da işi bitti. Abi benim maçtan atacaksın. Tamam hadi at. At da kurtul ya. At da kurtul Allah rızası için. Baksana her saniye kasıyor şu an. Yani umarım rakibe gitmiyordur. Gitmiyor, gitmiyor diye biliyorum. Carlos at. Beko at abi. doksan artı dört lütfen atma maçtan. Mbappe sana attım. Kylian Mbappe. Bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitirsene. Abi niye bitirmiyorsun ya? Şimdi Arnold verdim pasımı. Lionel Messi. Matthäus. Gol olsa çok güzel olurdu ama var ya çok temiz vurdu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. on şut çekmişiz. İlerle diyelim. bin üç yüz altmış dört puan olduk arkadaşlar ve bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.